Şairin dediği gibi. Come on baby. Hadi dağlara akalım.
Spil Dağı'nın en gizemli yeri. Neresidir? Bilen var mı?
Gizemli yer diyorum, gizemli.
Muah! 3Deliler Mağarası. Spil'in çok güzel yerlerinden biri.
Oh yeah! 3Deliler Mağarası bizi çağırıyor.
Hani bir mağara ancak bu kadar güzel, bu kadar ihtişamlı, bu kadar şahane olabilir. Falezin tepesinde üç tane girişi olan 3Deliler Mağarası. Ee, bu hafta nereye çufçufluyoruz? Bu hafta 3Deliler Mağarası'na gidelim dedim.
Hadi bakalım.
Abo! 3Deliler Mağarası. Ne dersin? 3Deliler Mağarası. Var mısın bu mağarada geçirmeye?
benimle beraber bir gece
Yalnız olmayacağız ama. Mağaranın kendi ev sahipleri de var. Sipil'in en çok ziyaret edilen yeri 3Deliler Mağarası. Siz hala gidip görmediniz mi? Çok ayıp. Hakikaten gidip görmediniz mi 3Deliler Mağarası'nı? Duymamış olayım. Peki nedir bu 3Deliler Mağarası'nı bu kadar popüler yapan, Sipil'in en ziyaret edilen, en bilinen yeri yapan şey nedir 3Deliler Mağarası'nın? Var mı bilen parmak kaldırsın. Abo! 3Deliler Mağarası.
Oh yeah baby. Oh yeah.
Haydi güzelim, şeker ezelim. Bu sene de 3Deliler Mağarası'na gidelim.
Oh yeah. Show must go on. Show must go on. Oh yeah.
Yoldan çıkmanın zamanı geldi. Haydi takip et beni. 3Deliler Mağarası'na gidiyoruz. Aman ha, bisikleti buraya sakladım. Kimseye söylemeyin. Aramızda. Bisikleti bıraktık. Malzemeleri elimize aldık. Şimdi mağaraya doğru yürüyoruz. Beni takip edin, kaybolmayın.
3Deliler Mağarası bizi çağırıyor. Gidelim bakalım.
Evet, çeşmeler, pınarlar, kaynaklar böyle oluyor. Bu da Poyraz Pınar. Suyun çıktığı nokta. Kapış. Mağara da orada bak. Şairin dediği gibi. Haydi güzelim, şeker ezelim. Yürü Üç Deliler Mağarası'na gidiyoruz. Çok az sonra Üç Deliler Mağarası'yla tanışacaksın. Nasıl? Heyecan var mı? Oduncu Vadisi ayaklarımızın altında uzanıyor. Bir taraftan şöyle merdivencik katır yolu bir kenarda ve
Oh my God.
hangi çılgın Üç Deliler Mağarası'nda bir gece geçirmek istemez ki? Şaşarım. Dolunay da çıktı. Oh oh oh, gece şahane olacak, şahane. Üç Deliler Mağarası'nda bir gece. Au! Mağaranın girişlerinden biri. Bir değil, iki değil, üç. Üç Deliler Mağarası. Yuh artık. Yuh! Ve falezin tepesine geldik. Bu da böyle başka girişi. Buradan şimdi giriş yapacağız. Şairin dediği gibi bir değil, iki değil, üç değil. Yuh artık, Üç Deliler Mağarası.
Yok artık.
İn böyle. Üç Deliler Mağarası. Falezin tepesinde. Wow wow wow. Ee, gece daha harika olacak. Ay ışığını şöyle karşıya alınca yıldızlarla sevişeceğiz. Çüş! Senin de görmüş olduğun gibi mağara falezin tepesinde. Oduncu Vadisi'ne bakıyor. Batıya doğru dönersen Kayraktaş'a bakıyor. Bu tarafa dönersen de bana bakıyor. İsim babasıyım. Boru değil. Şam babası değil oğlum. İsim babasıyım. Bir değil, iki değil, üç değil. Üç Deliler Mağarası. Şairin dediği gibi komandonun yatağı taştan, yastığı ottan olur. Ey yavrum ey. Aha, taşa kurduk. Komandonun yatağı taştan. Ee, şey bulamadık, ot bulamadık yastık yapmak için. O yüzden şundan yapacağız yastığı.
Ama on numara manzarası, e, konumu, mağarası bundan daha harika, daha mistik, daha gizemli bir yer bulamazsın Spil'de.
Amanin bo!
Yavaş yavaş akşamın hazırlıklarını yapmaya başladık. Bir taraftan çayımızı demliyoruz. Ee, bu hafta ateş yakmayayım dedim. Evde pişirdim, mantarımı getirdim. Gördüğün gibi sıkıntılı birazcık mağara. Çünkü falezin tepesinde. E, falezin tepesinde uyuyacağız. E, bir kaydın küt gittin. Oha! Az sonra gün çoktan battı buralarda diyeceğiz. Güneş gidiyor gari. Ama soğuk be. <laughs> İyice ayran yapıyor. Kapıları kapatmak lazım. Mağaranın kapılarını kim açık bıraktı? Şairin dediği gibi. Yağdı yağmur, çaktık şimşek. Sen de mi şair oldun? Eşşoğlu eşek.